Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Uzun zamandır e, video yapamıyorduk arkadaşlar. Görüşemiyorduk. Başımıza e, bir takım sıkıntılar geldi. Ondan sonra YouTube'dan da arkadaşlar e, e, zarar gördük. Yani üç yüz kadar abonemizi YouTube sildi. E, üç yüz kadar abonemizi sildi arkadaşlar. Yani bin aboneyi geçmiş olmamız gerekirken e, şu anda yedi yüz seksen sekiz yüz şey yedi yüz doksan sekiz yüz civarı abonemiz var. E, ondan sonra e, yani abonelerimizi silmeye başlayınca YouTube o kadar emeğimiz yani boşta kaldı. Her video için bir emek sarf ediyoruz. Bir şeyler e, anlatmaya çalışıyoruz. E, lakin abonelerimizi siliyor. Yani e, bizi zor duruma sokuyor. YouTube arkadaşlar abonelerimizi siliyor. Yani sizden destek bekliyorum. E, bu şekilde de devam ederse yani boşu boşuna hani YouTube'u e, YouTube'a bedava e, emek verip video yüklemenin bir anlamı yok. Binlerce kişi izlemiş benim videolarımı arkadaşlar. Bir bakıyorsunuz ki bin kişi bile e, abone yok. Nereden baksanız bir tane videom var, yüz bin izlenmesi var. bin kişi bile abonem yok arkadaşlar. Yani burada bir sıkıntı var. Sansür uyguluyor. Eğer ki bu şekilde devam ederse arkadaşlar e, boşu boşuna bedava YouTube'a hizmet etmenin bir anlamı yok. Kanalımı kapatacağım arkadaşlar. Özür dilerim yani ama mecburum bunu yapmaya. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu şekilde devam ederse video artık yapamayacağım ve kanalımı da kapatacağım. Bilginiz olsun. Buradan abone olup bize destek olanlara çok teşekkür ediyorum. Abone olacak arkadaşlara da çok teşekkür ediyorum. Ee, yani bu YouTube'da bir emek sarf edip bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bir tek e, karşılığında abone ol, olmanızı bekliyoruz arkadaşlar. Başka bir şey değil. Lakin e, YouTube abonelerimizi de silmeye başlayınca artık elimiz kolumuz bağlı oluyor. Yani boşu boşuna emek sarf etmiş oluyoruz. Videomuza geçmeden önce bunları açıklamak istedim arkadaşlar. Ee, yeni güzel videolarımız hazırda bekliyor. Güzel videolar yapmak istiyoruz. Lakin dediğimiz gibi moralimizi bozdu bizim YouTube. Ee, yani binlerce izlenmem olmasına rağmen bin abone dahi olamadık halen. Moralimizi bozduğu için video yapacaktık. Bir sürü video yapacaktık. Videolarımız durdu. Yani yapamadık. Hevesimiz kalmadı yani. Ama yine de arkadaşlar ben video yüklemeye devam edeceğim. Neyse şimdi kaldığımız yerden videoya devam edeceğim arkadaşlar. İyi seyirler. Arkadaşlar bu nedir? Ee, bilmeyenler için söyleyeceğim. Bu arkadaşlar bir kontrol kalemi. Şöyle tarif edeyim size. Şu şeyini alacağım.
Neyse, tamam. Neyse. Gerek yok. Arkadaşlar bu bir kontrol kalemi. Evet arkadaşlar, kontrol kalemimizi bu normal eski kontrol kalemimizi bulduk ve getirdik. Arkadaşlar bu eski bir kontrol kalemi. Bu da yeni nesil e, dijital bir kontrol kalemi arkadaşlar. E, çeşitli şekil ve marka modelleri olabilir. Lakin nasıl çalıştığını size anlatmak istiyorum. Şimdi eski tip kontrol kalemi arkadaşlar, prize taktığımızda bir tarafta yanmaz, toprak, nötr yani. Bir tarafta ise yanar ve e, bu prizde elektriğin olduğunu anlarız arkadaşlar. Şimdi yeni nesil kontrol kaleminde ise arkadaşlar mesela şöyle hiç değdirmeden hiç değdirmeden bakın arkadaşlar, yaklaştırıyorum. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum. Ötüyor. Yani bu prizde elektrik var. Arkadaşlar dijital kontrol kalemi bu şekilde çalışıyor. Yani hiçbir temas olmadan bunda elektrik olduğunu gösteriyor. Bir modu da şöyle var arkadaşlar. Tabii değişik modelleri de var. Mesela takıyoruz. Bakın kırmızı ışığını görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kırmızı ışığı yanıyor. Gördünüz mü? Yani bunda elektrik var demektir. Arkadaşlar diğer deliğe e, değdirdiğimiz zaman ışık yanmaz zaten. Tek bir tanesinden yanar. Diğeri nötrdür, topraktır. Bu ise yani elektriğin, ceyranın olduğu hattır. Bir tanesinde yanarsa diğerine yanmasına gerek yoktur. Bilginiz olsun. Bir tanesinde yanıyorsa demek ki bu hatta elektrik var demektir. Dijital kontrol kalemini anlatmaya çalıştım bu videoda arkadaşlar. Kullanacaklara kolay gelsin. Alacaklara da hayırlı olsun. Ee, diğer videolarımız hazır arkadaşlar. Hemen diğer videolara geçeceğim. İzlemek isteyen arkadaşlar kanalımıza abone olmanızı rica ederim. Like atmanızı rica ederim arkadaşlar. Hemen diğer videolara geçiyorum. Ee, arkadaşlar Xiaomi'nin e, Pro iki scooter'ını aldık. Geldi. Şimdi birazdan onun kutu açılışını yapacağım. Onun da videosunu kanalımda izleyebilirsiniz. Bir de avuç içi taşlama videosu yapacağım arkadaşlar. Avuç içi taşlamaları anlatacağım size. Fiyatları ne kadar, nasıl, iyi mi, kötü mü? Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.